Burhan abi, şimdi klavyedeki arkadaşımızın ismini senden alalım isterseniz. Çünkü ben buraya gelen müzisyenlerin isimlerini söylüyorum. Hatta kuliste de konuştuk. Kendisi de söylüyormuş.
Eryamanlı Emrullah Bey'i güzel alkışlarınızdan sahneye davet edelim.
Evet, mikrofonumuz ama hazırlamamız mı gerekiyor?
Gelsin buraya, ben oraya geçeyim.
Tamam, o zaman öyle yapalım efendim. Evet kıymetli izleyenlerimiz, mesajlarınız gelmeye devam ediyor. Neredeyiz? BRTV ekranlarındayız. Anadolu'nun Sedası programındayız. Vallahi böyle güzel Burhan abimden parçalar dinledik. Ben çok memnun oldum. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık diyoruz efendim. Bu hafta bizi yalnız bırakmadığınız için. Vallahi hem çalıyor. Vallahi böyle ben de bir enstrüman çalmak isterdim. Şimdi çok yıllar önce saz dersi aldım ama çok çabuk bıraktım ben. Şimdi darbukaya böyle heves sardım. Şimdi darbuka çalmaya çalışıyorum ama kulağımız var ama böyle yavaştan herhalde olacak gibi. Olur yani, değil mi? Çalabiliriz. Evet. Vallahi olur. Niye olmasın? Emrullah arkadaşımız böyle hem klavye hem saz hem de Evet.
Tabii.
Vallahi süper efendim. İstanbul Fatih İpek kardeşim. O zaman evet gelsin. Vay vay. Haydi Karabük. Vay.
Ayaş yollarından açtım da geldim. Ayaş yollarını açtım da geldim. Açı vay vay çe.
Vay vay.
Boyunu boyuma kuzum düştüm de geldim. Boyumu boyuma kuzum düştüm Geldi.
Vay.
Yalnız yollara düştüm de geldi. Yalnız yollara canım düştüm de geldi. Yandım anam anam anam, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Derin uykularda kandırma beni. Seviyorum diyerek aldatma beni. Derin uykulardan kuzum kaldırma beni. Ayaş dedikleri derenin içi, Ayaş dedikleri derenin içi. Koçu eçege, ağlara, bacalara, sütçülere, tüpçülere, ocaklara, bucaklara, restorançıya, taksici, isteyene gidiyor, Eryaman. Derin uykularda kaldırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Ben giremem bahçana, giremedim bahçanıza. Bak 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 Ali. Ben korkarım arkamdan, kız korkarım arkamdan gel.
Evi var 15 kat, evi var 20 katlı. Ele teleskopla bakıyor aşağıya. Yosma kız baldan dat, cici kız baldan dat. Kız gözleri gözler, baldan tatlı sözleri. İstiyorum istiyorum vermiyor o zalim kardeşlerin. Uçum. Asım yaman, ben yaman aman aman. Hani kaşık sensin, eller havada. Eyçe. Aman memleketim benim, er yaman vay vay. Haydi hüküm şarap şaraptır bizim koçum. 14'üne yavaş girenler aman aman. Ele anne koca koca diye sayıklar vay vay. İşte öyle böyle, gel derdini söyle. Varsa bir derdin koçu, Reha abiye söyle. Oyna. Efendim çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bizler çok teşekkür ediyoruz. Burhan abi, sen mikrofonu